Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir yöresel tirit hazırlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi ben tiritimi hazırladım. Bu şekilde videosunu aldım sizler için. Tarifimize başlamadan önce bu şekilde göstermek istedim. Kanalıma abone olursanız, beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinize mutlu güzel günler diliyorum. Dilerseniz tarifimize geçelim. Evet, tarifimize geçtik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bizim bu şekilde el açması hazırlayıp kuruttuğumuz yufkalarımız var. Bunları bu şekilde hazırlıyoruz. İsterseniz evdeki fırınlarınızda, isterseniz mahalledeki fırınlarda bu şekilde kurutturup kullanabilirsiniz sizler de. Bütün halde kurutturuyoruz ve bu şekilde parçalara ayırıp saklıyoruz. Daha sonra biraz daha ufalayıp kullanıyoruz. Bizler görmüş olduğunuz gibi incecik el açması kuru yufkalarımız var. Sizler bu şekilde yufkalarınız yoksa yufkacıdan aldığınız yufkaları kendi evdeki fırınlarınızda kurutup bu şekilde de kullanabilirsiniz isterseniz. Rulo da yaparak kullanabilirsiniz. Daha sonra da ıslatabilirsiniz veya kurutabilirsiniz. Bu şekilde bütün tavuğum vardı benim. Onu haşladım, didiledim. Ve bir miktarda bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tavuk suyumuz var. Ilık. Görmüş olduğunuz gibi yufkalarımızı bir miktar kıralım. Daha sonra tavuk suyumuzdan üzerine ilave edelim. Çok ufalamadan belli bir miktar küçüklüğe getirelim. Bu şekilde parçalara ayıralım. Sizler de görüyorsunuz zaten ne kadar büyüklüğe getirdiğimi de göstermiş oldum. Burada tavuk suyum var. Tavuk suyum ne sıcak ne de soğuk, ılık bir şekilde, yani ılıktan bir tık daha sıcak olacak şekilde yufkalarımızın üzerlerine döküyoruz. Bu şekilde kızarttığımız için hem midemize dokunmuyor Hafif bir şekilde olmuş oluyor. Sizler de bu şekilde kurutarak denerseniz lezzeti de hem daha güzel olmuş oluyor. Bana bu konuda güvenebilirsiniz. Bu şekilde kapağını kapatalım. Yeteri kadar ıslatmış olduğumuz yufkalarımızın kapağını kapattıktan sonra kabarmasını bekleyelim. Ve yufkalarımız görmüş olduğunuz gibi kabardılar. Görüyorsunuz sizler de hiçbir şekilde dibe oturmadı. Gayet lezzetli bir şekilde oldular. Dediğim gibi beyaz yufkayla da yapılabilir ancak mideye dokunma olasılığı çok fazla olduğu için bu şekilde kızartarak sizler de evde yufkalarınızı kullanabilirsiniz. Harika bir tat oluyor. Suyunu da çekmiş sizler de görüyorsunuz. Bu şekilde yapıp hazırlayıp sizler de tiritlerinizi hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde servis tabağıma aldım. Görmüş olduğunuz gibi incecik zaten. Lezzeti de bir o kadar harika oldular. Üzerlerine haşlamış olduğumuz tavuktan koydum. Sizler isterseniz tereyağlı, sarımsaklı su hazırlayıp üzerine gezdirebilirsiniz. Sizin arzunuza kalmış. Ben bu şekilde yemeği tercih ettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.